Kızlar, fark ettiniz mi? Hasta veya çok yorgun olduğunuzda çocuklar da tüm gün halsiz oluyor. Ekranlara dalıp kalıyorlar. Ama anne ayağa kalkar kalkmaz çocuklar da bir anda daha enerjik, daha bağımsız oluyorlar. Kendilerine uğraş buluyor ve size aktif bir şekilde yardım etmeye başlıyorlar. Normal empatik bir eş de hemen eşinin yorgunluğu hisseder ve destek olur. Sonuç olarak dinlenmiş bir anneye bütün ailenin ihtiyacı vardır. Peki kaliteli bir dinleme kadına nasıl sağlanır? İşte bunun 7 temel faktör. Birinci, kesintisiz ve yeterli uyku. Geceleri 10 kere kaygılı uyanmadan. İkinci, sağlıklı ve dengeli beslenme. Protein, lif, sağlıklı yağlar ve kompleks karbonhidratlar. Üçüncü, yeterli fiziksel aktivite. Bütün gün kucakta çocuk taşımak veya cam silmek değil. Tüm kas grupları çalıştıracak şekilde egzersiz yapmak. Dördüncü, zihinsel yenilenme. Ev işlerinden uzaklaşıp çocukların sorumluluğunu eşe devrederek yalnız kalmak, alışveriş yapmak, arkadaşlarla buluşmak ve bunları hepsi çocuksuz. Beşinci, eşin ilgisi ve desteği. Eminim çoğu kadını çıldırtan şey bütün gün boyunca kocalarının tek kelime etmeyip akşam danteller içinde onları baştan çıkarmalarını beklemeleri. Altıncı, yardım ve destek. Kadın yükünün tamamını tek başına taşımadığını bilmeli. Ailede bir ortaklığa ihtiyacı var. Ayda bir maaş getirip tüm tembelliklerini çok çalışıyorum bahanesine sığınarak açıklayan bir figüre değil. Ve son olarak bu destek ve dinlenme sadece ayda bir, hatta yılda bir değil, her gün olmalı. Ailenin rutininde önce annenin dinlenmesi ve ihtiyaçları öncelikli olmalı, ardından diğer herkesin. Aksi halde sadece kadın değil, tüm aile zarar görür. Yani bu herkes için karlı. Peki sizin ailenizde bu faktörler nasıl uygulanıyor?